Evet, iki bin yirmi üç tayfa merhabalar. Valla geçenlerde şöyle bir etrafta dolaştım. iki bin yirmi iki tayfayı uğurlarken tabii ki yani onlar e, özellikle A Y T tarihin çok zor olduğundan dem vuruyorlardı. Ama bence zor değil bir kere, onu söyleyeyim. Yani, e, yani abartıldığı kadar zor değil arkadaşlar. Yani ben e, şeyde de görüyorum, bazı Instagram ve YouTube sayfalarında da görüyorum. İşte e, Y K S tarihinin en zor e, tarih soruları deniyor. Hayır, bence öyle değil. Yani tarih sorular çok güzel, net ve yapılabilirdi. Yani iki bin yirmi iki sınav için söylüyorum bunu tabii ki. Yalnız bir de şunu söyleyeyim. iki bin yirmi üç tayfadan bazı arkadaşlarım şunu söyler. Ya hocam işte biz e, tarihten korkuyoruz. Biz bu tarihi nasıl yapacağız? Ya nasıl olacak bu tarih? Hep bilgi şeklinde böyle yakarışlar e, yaptılar. Onlarla da konuştuk da. Yine de bu videoyu hazırlamak istedim. Neden? Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi üç Y K S sürecini birlikte götüreceğiz. Bir kere bu konuda hani e, ne olun? Müsterih olun, tamam mı? Peki biz bu e, süreci nasıl götüreceğiz onu söyleyeyim. Tabii önce T Y T tarihle ilgili videolarımız gelecek. İşte konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz vesaire. Sonra A Y T tarihe geçeceğiz. Yani bunu süreç içerisinde zaten ilerleyen dönemlerde sizle paylaşacağım. Ama bakın iki bin yirmi iki T Y T'de, iki bin yirmi bir T Y T'de çıkan tarih sorularına bakacak olursanız hep benim bir şeyim vardır, bir iddiam vardır tarih için. En iyi yapan beşte beş yapar, en kötü yapan beşte dört yapar. Tabii çalışan, yani bakan, bir şeyler yapanlar için söylüyorum. Yoksa sıfır bir tarih bilgisi olan bir kişi, yorumlama kabiliyeti olmayan bir kişi tabii ki hani onu da yapamaz da genel anlamda çalışanlardan bahsediyorum. O yüzden iki bin yirmi üç tayfaya şunu söylemek istiyorum. Hepimiz birlikte gideceğiz bunu. Yani bu süre, bu süreci beraber götüreceğiz. Beraber gidecek ve bu işi beraber halledecek. Tamam mı? Yani o konuda herhangi bir şekilde canınızı sıkmayın. Yine aynı şey var. Benle beraber giden T Y T tarihten en iyi yapan beşte beş, en kötü yapan beşte dört yapar. Net söylüyorum size. Çünkü direkt biz öyle saçma sapan soru tarzlarıyla falan ilgilenmeyeceğiz. Konularla ilgilenmeyeceğiz. Direkt T Y T tarihin böyle hani e, kalbi var ya, direkt o kalp yapacağız arkadaşlar. Yani direkt kalbini alacağız. Biz Y K S'de T Y T tarihin diğer ıvır zıvır kısımlara ilgilenmeyeceğiz. Direkt soru gelecek yerler olacak. O yüzden bir kere T Y T tarihiyle ilgili herhangi bir şekilde korkunuz olmaz. Tamam, yani zaten olmayacağını düşünüyorum. Bu sene mesela genelde şeydi en çok konuşulan, yani iki bin yirmi iki Y K S'de işte temsil heyetinin atama yetkisi falandı. Yani en çok konuşulandı ama o da problem değil. Halledeceğiz arkadaşlar. Yani bu, bu konuyla ilgili belki yüzlerce soru çözeceğiz. Gelelim A Y T tarihi, esas probleminiz olan, yani esas aslında korktuğunuz. Ama A Y T tarihte şöyle net bir şey söyleyeyim. Ö S Y M bilgi soruyor. Okey. Yani A Y T tarihte genelde bilgi çıkıyor. Ve bilgiler de yani böyle şıklar A, B, C, D şıkları içerisindeki o bilgiyi yakaladığınız anda direkt doğru cevaba gidiyorsunuz zaten. Yani ne demek istiyorum? Çeldiricisi yok arkadaşlar şıkların. Yani net bilgi. Bu budur. Şu nedir gibi düşünün, tamam mı? İşte Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır sözü. Direkt yani. Ya da işte Sovyet Rusya ile yapılan Moskova Antlaşması ile ilgili olan soru. Ne bileyim Uygurlarla ilgili soru. Yani ilk aklıma gelenler bunlar. Ya da işte Batı Anadolu'da kurulup denizcilikle uğraşmayan devlet sorusu. Tamam mı arkadaşlar? Yani net bilgiler. O yüzden A Y T tarihi videolarımız A Y T bir içinde, A Y T iki içinde bu böyle olacak. Yani e, sözelcilerin gireceği A Y T içinde de olacak. Yani orada net olarak bilgi ağırlıklı çalışacağız arkadaşlar. Bilgi ağırlıklı videolarımız gelecek. Evet, biraz detay da gelebilir. Çünkü bazı arkadaşlarımız, yani iki bin yirmi iki A Y T'ye giren arkadaşlarımız şunu söylediler. Ya biz bazı soru tarzlarını hiç görmemiştik. Zor geldi. İşte hiç duymadığım sorular. Aslında duymadığımız değil. Eğer benle beraber gidenler vardırsa ki aranızda bu videoyu izleyen, iki bin yirmi iki tayfada çok net bizim birebir sorular yakaladığımızı gördü. Tabii biz çıkıp ya ben şu soruyu yakaladım, bu soruyu yakaladım demiyorum. Çünkü müfredattan soruluyor arkadaşlar sonuçta. Tabii her hoca soru yakalayacak. Yani bunun övünülecek ya da ne bileyim gocunulacak bir tarafı yok. Tamam mı? iki bin yirmi üçte de direkt bilgi ağırlıklı gideceğiz arkadaşlar. A Y T için notlarımız olacak. Bunu ben size P D F olarak da inşallah atacağım. O konuda da herhangi probleminiz olmasın. Gerekli yayınlar arkadaşlar e, araştırıp özellikle A Y T tarihte soru çözüm için hangi yayınları kullanabiliriz onlara bakacağım. Ama konu anlatımı istemiyorum, onu söyleyeyim. Yani iki bin yirmi üç tayfada çalışırken konu anlatım beraber gireceğiz. Beraber kendi sorularımı hazırladığım soruları çözeceğiz. Yani o kaynaklar biraz bizim için ekstra olacak. Bence gerek yok ama bazı arkadaşlarımız illa ki hocam işte hangi kaynak falan filan diye sordukları için ekstradan birkaç kaynak önerim olacak ilerleyen dönemlerde. Yani bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden iki bin yirmi üç tayfaya diyorum ki tarihten korkmuyoruz. Tamam mı? Korkmuyoruz. Niye Paşa hocanız yanında? Niye? Sınav koçunuz yanınızda. Beraber yürüyeceğiz arkadaşlar. Yani yıllardan beri bu işin içinde olan bir insan olarak söylüyorum. Gerçekten net bir şekilde kalbinizi ferah tutun. Akışına bırakın. Beraber bir yolculuğa biniyoruz. Bir kay kayağa biniyoruz ya da bir sandala biniyoruz gibi düşünün. Beraber gideceğiz mis gibi. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdiden kanalımıza abone olup şimdiden arkadaşlar hani o zil butonunu aktif edin ki yarın bir gün belki böyle tesadüf böyle güzel muhabbet videolarımızı çekeriz. Orada da konuşuruz. Tabii E, ders konusunda arkadaşlar ileride bunu biraz daha zaman var. E, ben size zamanı daha sonra söyleyeceğim. İşte şu gün ilk videomuz gelecek şeklinde. Tabii bunu topluluk sekmemizden paylaşırım. Bu işin içinden yani üstesinden geleceğiz arkadaşlar. O konuda herhangi probleminiz olmasın. Anlaştık mı? Anlaştık. Hepinizin Allah'ını seviyorum. Hepiniz cansınız, canansınız ve canıtınsınız değerli canlarım.